Merhaba, bugün sizlerle Golden Rose markasının yeni çıkartmış olduğu Max Hold Brow Glue kaş maskarasını deneyeceğiz. Ben denedim. Ee, bir fikrim oluştu. Şeffaf bir maskara bu, renk içermiyor. İçerisinde biotin ve e, provitamin e, B beş bulunmakta. Aynı zamanda kaşlara bakım da yapıyor. Yapışkanlık bir his bırakmıyor. E, beyazlık bırakmıyor. Sadece biraz fazla ürün geliyor. Fırçası şu şekilde. Kaşlarım akşama kadar aynı formunu korudu. E, meşhur markanın biliyorsunuz kaş maskarası var. E, ona çok benziyor fakat e, o mesela bende çok e, evet bitirdim, kullandım ama aşırı sertleşme ve e, çok büyük bir yapışkanlık yapıyordu. Bunda öyle bir şey yaşamadım. Tam ayarında bakın oturdu ve bu şekilde akşama kadar da kalan bir ürün oldu. E, fiyat olarak da e, meşhur markanın üçte biri fiyatı olarak söyleyebilirim. Ben oldukça beğendim, kullanmaya devam edeceğim. Nasıl buldunuz? Yorumlara yazarsanız sevinirim.